Bugün sizlerle beraber Ömer Ekrem ile birlikte ne yapalım Ömer Ekrem?
Brookhaven'a yeni evin gizemlerini göstereceğiz. Her yere bakacağız.
Evet arkadaşlar, 4 ay, 3 ay, 4 ay, 5 ay, belki 4 ay ve 5 ay önce yani video atamıyordum, meşguldüm.
Kendim gideceğim şimdi kendi.
O yüzden hadi artık gel gidelim.
Miro şeye ışınlan.
Tamam gel.
No 13'e ışınlan.
Tamam, No 3'e gidelim.
No 13'e.
Haydi arkadaş.
Ev alıp ev göstereceğiz. Seni oda arka yapacağım. Gizemleri göster diye. Her yere bakacağız, gireceğiz.
Tamam.
Arkadaşlar benim videomda da vardı.
Ana ne, öldüm. Düştüm. Ya mal.
<laughs> Nasıl düştün?
Oo! <laughs>
<laughs> Böyle tam ev yaparken ev boşluk oldu ya. Öyle düştü.
La evini soyuyorlar.
Oğlum birisi girdi.
Dur bekle yanına geldim.
Banlayayım şunu. Lan bak bak bak, bana silah çekiyor arkadaşlar. Banladım.
Tamam, ben de geldim. Beni o da arkadaşa. Tamam. Arkadaşlar şimdi size gizemlerini göstereceğiz. Ben gizemlerini bilmiyorum ama Ömer Ekrem biliyormuş.
Evet arkadaşlar, ilk önce bakalım. Böyle bir oturma odası yapmışlar. Buraya çok gizli yer yapıyorlardı ama artık yapmıyorlar.
Burada yemek masası falan var. İlk önce bir tanıtalım evi. Bilmeyenler için de.
Miro şu anda tam altında gizem var.
Evet burada.
Merdivenin altında.
Evet biliyorum. Şuradan falan geçiliyor. Evet biliyorum bakın. Evet arkadaşlar burada.
Arkadaşlar bakın. Şuradan geçebiliyoruz. Burada saklanma yeri var.
Burada mesela. Aynen burada böyle saklambaç oynarsanız oynayabilirsiniz.
Arkadaşlar asıl sorun burası değil. Bir yer var, bir yer var saklanmak için çatı katında.
Aynen.
Bir oda yaparız kendimize, çok iyi olur.
Aynen.
Şimdi yukarı çıkalım.
Aynen.
Buraya bakalım ilk önce.
Bir dakika ben.
Bak,
Tamam ben bu evi biliyorum.
bak Miro.
Gel gel.
Bak.
Şurada bir yer. Hayır bak şurada ben gizemi göstereyim arkadaşlara.
Evet, onu biliyorsun.
Dur şurada bakın.
Kasayı mı göster?
Hayır arkadaşlar bakın burada.
Evet.
Burada.
Arkadaşlar buradan ben size büyük bir şey yapacağım. Aa, daha bitmedi gizem. Miro burası değil ki asıl gizem. Şimdi yatak al.
Aynen biliyorum ben orayı kanka. Ben biliyorum da şimdi gizli.
Tamam yine izleyicilerimize gösterelim. Allah'ım tuvalete çıkıyorum. Miro yatak al sen.
Aldım.
Props'tan. Ama oğlum <laughs> neden buraya? Miro düz koyacağım, düz. Çatıya çıkmamız için düz koyacağız.
Ha tamam.
Ben çıktım bile. Benimkine gir. Yatağıma gir.
Ben çıkamıyorum.
Benim yatağıma gir.
Oğlum ben çıkamıyorum.
Benim. Benim yatağıma.
Senin yatağına da giremiyorum ya.
Sarı. Heh.
Ha çıktım arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın çatı katına çıkın.
Evet böyle çatı katına çıkabiliriz.
Bu değil. Bakın arkadaşlar bakın burada bir boşluk var.
Bak.
Bak buradan içeri girebiliyoruz.
Buraya arkadaşlar.
Arkadaşlar buraya mük bir oda yaparız.
Mükemmel. Arkadaşlar biz buraya bir oda yapıp hemen geliyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi size o yaptığımız yeri göstereceğiz. Hemen.
Arkadaşlar şimdi göstereceğiz. Çok tarz bir şey yaptık Miro'yla.
Ama çok kötü oldu ya.
Arkadaşlar bazı birazcık kötü oldu.
Aynen, dalga geçme ihtimaliniz %1 milyon nokta 1 milyon. Durun. Hemen gel.
Şuradan gidelim.
Şuradan çıkalım.
<laughs> Sarı yatağa bin. Ben çıktım bile.
Binemiyorum, binemiyorum.
<laughs> Öyle değil.
Binemiyorum.
Oğlum ne oluyor?
Ha, çıktım. Şimdi arkadaşlar geldik bombaya. Hazır mıyız?
Ben göstereceğim. Sürpriz yapacağım.
Ha dur.
Çık. Miro benden önce davranma. <laughs>
Ha, burada burada. Hadi 1, 2, 3.
3. Arkadaşlar bakın çok güzel olmuş.
Böyle arkadaşlar ama biraz dandik oldu.
Arkadaşlar biraz dandik oldu.
Burada böyle gelin oturalım.
Dalga geçmeyin yani. Güzel yapabildiğimiz kadar yapabildik.
Çünkü çok zordu arkadaşlar. Burada yemek masaları, burada paraları falan var.
Arkadaşlar burada televizyon, koltuk, masa falan var. Çiçek olsaydı keşke.
Gel şimdi çıkalım. Şimdi asıl bombaya yok. Asıl bombaya gelmeyelim. Burada birazcık takılalım. Şaka şaka tabii ki de. Hadi çıkalım.
Arkadaşlar biz biraz takılalım, uyuyalım.
Ne yapıyorsun oğlum? Gel şuraya. Şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar az önce çok komik bir şey yaşadık. Şeyin içine girdi. Masa koyduk sandık. Neydi o? Yatakmış. Yatağın üstüne Miraç bilgisayarları koydu. Bilgisayarların arasına girdi. O çok komikti.
Hatta yatırdı beni. Gel. Şimdi. Asıl ne yapalım? Şimdi asıl bombayı en sonda gösterelim bence. Değil mi? Evet. Kasayı en son göstereceğiz. Asıl bomba.
Lan bu kim?
Bilmiyorum oğlum, boşver.
Bence Miro vampir karakteri yapalım.
Ha. Vampir karakteri yapıp mı?
Ya da zombi yapalım.
Ne yapacağız oğlum vampir karakter?
Ya azıcık insanları korkutalım. Zaten oyun Türk dolu. Bunu da yapalım.
Ben yaparım ki direkt. Benim var vampir kostümüm var oğlum benim.
Vampir değil, zombi.
Oğlum boş ver ya, ne yapacağız?
Ya yok, ben öyle yap.
Hayır, onu diğerki videoya yapacağız. Arkadaşlar gelin, hadi gel gel gel.
Bu video bu kadar olsun.
Hayır.
Ya ne yapacağız?
Arkadaşlar ilk önce tamam, bence bu kadar yeter. Artık şeyi gösterelim bence.
Kasa.
Aynen.
Arkadaşlar kasayı gösterelim. Halis mulis kasamızla.
Tamam. Hadi bakalım. Oğlum çok korkunç duruyor lan. Beni bekle. Ben neredesin? Heh. Kasayı mı göstereceğim?
Evet.
Ha, tamam dur.
Sen git göstereceğim.
Hayır. Yok.
Evet arkadaşlar, kasa burada böyle. Asıl buradan nereden giriliyordu lan?
Arkadaşlar tuvalete oturuyorsunuz, kasa açılıyor. Mira otur.
Bakın açıldı.
Sonra da gel.
Gel bak bir dakika, sen git.
Bak ben açayım düğmeyle.
Sen git. Sen git.
Açık zaten Miro, gel.
Ha. Bir dakika, sen bir çıksana. Çık çık çık. Bekle. Oturma oturma. Oturma oğlum. Oturma, bir çık. Ha. Bekle.
Kapanacak şimdi.
Kapanmıyor.
Biraz bekleyeceksin.
Ha, şimdi otur bakın. Bakın arkadaşlar, oturdu ve açıldı. Hadi otur.
Oturdum ki.
Açılmıyor arkadaşlar. Yalan. Bir dakika ben oturayım.
Yo.
Çünkü senin boyun küçük diye bak, değil mi?
Evet. Bak açılmış. <laughs>
Evet, ben oturdum, açıldı. Neyse.
Kasayı soyalım.
Hadi arkadaşlar, burada videoyu bitirelim.
Son videosu yapalım. Videoyu bitir.
Arkadaşlar kaç like gelsin?
Şu ana kadar 100 like gelsin. 100 like geçelim. Zombi videosu çekeceğiz.
İnsanları korkutacağız ve korkutup onların kasalarını patlatacağız. Yanıma gel. Bekle, yanına geliyorum. Orada dur, orada dur. Geldim, gel gel gel. Gel oğlum, dışarı çık. Ben oradan oraya oynatıyorum.
Bitirdim mi videoyu?
Bitireceğiz şu an. Hadi gel, boyunu büyüt.
Ve boyumu büyütüyorum.
Şimdi bak şunu seç. Buraya gir. Buraya girelim arkadaşlar. 1, 2, 3 deyince geri dönüşümü yapacağız. 1, 2, 3.
Ya.
Ve burada videomuzu bitirelim.